Bir dakika, body positivity'ye geçeceğiz buradan. Heh. Hayatınızda bazı şeyleri tutkuyla yapın. Ne olduğunun önemi yok. Bu kağıttan uçak yapmak olabilir.
Росомаха.
Bu basit bir tahta parçasını yontarak koca sikli bir eşek heykeli yapmak olabilir. Bu oyunlar olabilir. Bu müzik olabilir. Bu resim olabilir. Bu kitap okumak olabilir. Sapık gibi film izlemek olabilir. Soundtracklerin delisi olmak olabilir. Satranç oynamak olabilir. Tavla oynamak bile olabilir. Ama tutkuyla yapın. Dibine girin yani. Tavla oynamak derken kahveye gidip bilmem ne tavlasında Remzi dayıyı sikin demiyorum size. Tavlayı kim icat etmiş? Tavlayı başka ülkeler nasıl oynar? Tavla nereden gelmiş? Tarihte tavla nedir? Elinize bir cam bardak aldığınızda merak edin. Cam bardağı ilk kim yapmış? Ulan camın içinde ne var? Silisyum dioksit nasıl bağlanıyor acaba? Bunları düşünün. Kendinizi geliştirin. Dolu olun. İlginç olun. Enteresan olun. Yarrak gibi insan olmayın. Benim burnum karga gibi de ben kimseyi beni sevmez. Emmiye. Bak Instagram'dan bir kız gördüm de kız füze gibi amına koyayım ben ne çirkin kızım demeyin. Kendinizi seviyorsanız nedenleriniz ince beliniz olmasın. Şu kadar küçücük bir pencereden bakıyoruz evrene. Gelmişiz zaten iki bin yirmi Türkiye'sinde yaşıyoruz. Katabildiğini kat kardeşim. Seviyorum seni.
Росомаха.
Evet. Doğru amına koyayım. <laughs> Bir de araştırın abi şu baldız nasıl sikiliyor? Yani sıkıntı yaşamadan nasıl <laughs> yapabiliriz? Bunu ben yıllardır araştırıyorum. Bir tek buna cevap bulamadım. Ee, binlerce yıldır araştırılan bir konu. Evet, ee, ben tutkuyla otuz bir devam ki. Bravo kardeşim, tutkuyla. Tutkuyla. Bravo. K W bu ne bro?
Yok be, yok, yok babam. Anne baba anlamıyor bu işten.
Росомаха.
Çoluk çocuk onun içerisinde kontrol sıfır. Haydi bakalım Müslümanın kızının